En çok hangisi uyur?
Tamam.
En çok hangisi para harcar?
Yok artık.
En çok hangisini seviyorsun? Ellemeyin yüzünüzü. Hangisi daha tembel?
Yeter artık. Bütün sorulardan
Hangisi daha dağınık? En çok hangisi kavgacı?
İkisi de kavgacı değil.
Tamam, devam et.
En çok hangisi titiz? En çok hangisi sinirli? En çok hangisi inatçı?
Anne.
İkisi de.
Hadi artık hadi.
En çok <laughs> hangisi daha sorunlu?
Anne değil, ayrı gayrı olmasın.
En çok hangisi kitap okur?
Tamam.
Tamam.